Dünya arzuları kuşattı beni, köle kıldım şu nefsime bedeni. Gör ki yorgun düştüm, özledim seni. Hoş geldin ey on bir ayın sultanı. Özledim o solgun nurlu tenleri, günahtan arınmış ak bedenleri, Rahman cemaline aşk çekenleri. Hoş geldin ey on bir ayın sultanı. Bir başka güzeldir şimdi simalar, bir başka açılır yüce semalar, bir başka yükselir hamdü senalar. Hoş geldin ey on bir ayın sultanı. Yürekler bir başka hislenir şimdi, beden değil ruhlar beslenir şimdi, ezanlar bir başka seslenir şimdi. Hoş geldin ey on bir ayın sultanı. Nice kullar mabetlerle barışır, nice insan meleklerle yarışır. Allah nidaları arşa karışır. Hoş geldin ey on bir ayın sultanı. Dünyayı kuşatır tekmil melekler, her rızkın başında bin melek bekler. Geçerlidir şimdi bütün dilekler. Hoş geldin ey on bir ayın sultanı. Bir başka uzanır yoksula eller, şefkate ram olur en katı diller. Yaş değil, müjdedir gözdeki seller. Hoş geldin ey on bir ayın sultanı. Bir başka gülümser gümüş kubbeler, kubbelerden taşar içten tövbeler. Dağıtılır en muteber rütbeler. Hoş geldin ey on bir ayın sultanı. O minareler ki şimdi her biri, arşa tevhid yazan kalemler gibi, bir başka nakşeder kalbe tekbiri. Hoş geldin ey on bir ayın sultanı. Oruçların ecri haktan biçilir, Kadir gecesinde gökler geçilir. O gece cennette mekan seçilir. Hoş geldin ey on bir ayın sultanı.